Zaman herkes inecek. Dur, sakin ol, dur. Anlaşıldı mı? 3, 2, 1, bas! Bas! Tek komut. İlk kalk yapacaksın sen. Bas! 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 Yukarı kalk, yukarı kalk. Yukarı kalk. Hayır, tek ilk kalk yapacaksın. Bas yapacaksın. Bas! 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 Bas!
Haydi Oğuz. Bas bas bas.
Bas! Bas! Bas!
Bir kişi elendi.
Bas! Bak eğlen çıksın, burada biz bizeyiz. Yine burada istemiyor. Bas!
İki kişi.
Bas! Tamam yap.
Yap yap.
Bas! Biraz hızlanalım. Bas! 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 Göğsünüz yere değsin. Bas! Kimseyi kandırmayın. Kendinizi kandırırsınız. Bas!
Oğlum daha kimse
Dürüst olun. Kendinize dürüst olun en başta. Bas! Bas! Bas!
Basın beyler. Haydi.
Bas! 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 Bir kişi daha gitti. Çok az kişi kaldı. Devam. Bas! Bas!
Hadi Ece abla!
Bas! Ece hala devam ediyor. Ece'ye laf edenler vardı.
Hadi Ece abla!
Bas!
Ece.
Bas! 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 Bak bu saatten sonra tek bir yanlış formu elerim, kimse çıkmıyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Eyvallah.
Bas!
Bas! Bas!
Hadi Kerim.
Bas! Bas! Ha, çıkarma kıçını. Olmaz öyle. Bas! Bas! Yapma yapma, onu yapma. Onu yapma. Bir daha yaparsan saymam. Bas!
Hadi Kerim, az kişi kaldı dayan. Hadi.
Bas!
Kerim hadi.
Bas! Bas! Yeter, yeter, yeter. Bas!
Aynen devam. Vurma. Çok az kaldı. Çok az kaldı hadi. Hadi devam.
Bas! Bas!
Hadi lan.
Bas!
Sakın.
Bas!
Sakın bırakma. Alçanı kaldır.
Devam! Bas!
Devam. Sakın bırakma.
Abi, bir daha kabine giriyorum. Bas!
Bırakma. Devam devam aynen.
Bas! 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 Şey değişmedi mi? Yine aynı kişi mi kazanacak? Bas!
Hadi Ece abla.
Bas! Güzel, herkes güzel yapıyor. Aferin. Bas! Hacı, o formu yapma, o formu yapanları yardım. Bas! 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 Bas!
Dayan Ece abla. Yaparsın.
Ece sabret.
Bas! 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 Bas!
Haydi Ece abla.
Bas! Bas! Bitin lan artık, hadi lan! Bas! Bas!
Yaparsın abi hadi. Adamsın. Ece abla bas.
Bas! Amin. Bas! Lan yapma onu, yapma. Onu yapma. Sadece vücudu indiriyorum bak. Bas!
Al.
İçin inmiyor.
Bir daha. Söyle.
Bas!
Al.
Doğru yap. Bas! Çok fazla fazla. Bence git. Bas!
Bir kişi daha gitti. Kaldı. 5.
Hadi sarışın.
Bir alkış hepsine, bir moral alkışı. Bırakma, bırakma. Seni hesap. Bırak, oraya iki, o iki sende. Bırakma. Ele, kontrol edin. Kötü yapanı direkt ele.
Haydi bas.
Bak direkt ele, direkt ele. Bak, direkt çık diyeceğim, çıkacak kötü yapan. Bas. Güzel. Bas. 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 Bas.
Ölüm artık.
Ele, ele o zaman, ele o zaman. Bas. Bas.
İyi mi?
Bas abi bas.
Bas kanka haydi.
Bas. Çok güzel. Şu an güzel. Oğlum.
Bas Ece bas.
Bas. Buna inmiyor.
Bırak artık.
Bas. Bas. Buna göğsü ikisinin de değmeyen olursa ele. Bas. Bas.
Bas Ece abla.
Bas.
Hadi.
Ece tertemiz Ece.
Bas.
Hadi.
Bas. Son 4.
Geri gitsene güzel.
Bas.
Suratını
Bas. Son 3.
Haydi be.
Bas. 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 Son 2. Ece in. Ece in, çık lütfen. Sessizlik, sessizlik. Beni dinlesin, beni dinlesin. Bas. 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 Bas.
Yaparsın sen de.
Bas. Bas.
Hadi.
Bas.
Haydi.
Bas.
Haydi. Haydi.
Bas.
Sen de. Ece titriyor, gitti gitti.
Bas.
Bas.
Bas. Bas. Alttan çek formu. Bas.
Bas. Hadi.
Bas.
Haydi Ece abla.
Bas. Bas.
Gitti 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 gitti. Bitti o, bitti daha. Ece bitti.
Bas. Bas. Bas.
Haydi Ece sen de.
Bas. Bas. Bas.
Abi bir tane çekmedi o yalnız.
Bir daha.
Aynen, bir tanesi yavaş kaldı.
Hadi Ece.
Bas. Hadi Ece.
Bas Ece abla.
Ece bitti o. Sakin ol.
Yapıştı.
Bas.
Ece abla çok rahat.
Ece bitti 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 bitti.
Bas. Buna yerde dinlenmesin. Bas.
Ece abla kadınların gücü. Haydi.
Bas! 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 Bas!
4 tane daha yapacaksın. 4 tane daha yapacaksın.
Hızlı hocam, hızlı.
4 tane daha yapacaksın. Dinlenme. Bas. 3 tane daha kaldı. 2 tane kaldı.
Hadi. Dinlenmiyor. Yo ya, eşit eşit. Bas.
Tamam, eşitlendi, devam et.
Bas. Bas abi. Ama form. Niye çıkarsın abi, bas. Bas. Hocam formu düzeltirsen bu tekrar sayacağım, yoksa devam
Helalsin abi, helal.
Ustam götü kaldırma ustam.
edemeyeceğim. Bas. Bu form iyiydi. Bas.
Haydi oğlum.
Bas.
Bas. Bas. Bas.
Bas.
Bas. Odaklan, odaklan, odaklan. Odaklan.
Bas.
Odaklan, bırakmak yok.
Formu bozma.
Götü kaldırma.
Bırakmak yok.
Yoksa bırakman gerek.
Devam, bırak, hayır öyle.
Bas.
Devam, hadi oğlum, kaldır.
Bu güzel.
Güzel, güzel.
Bas.
Hadi hadi. Tükendi, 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 tükendi.
Hocam bozma.
Hadi o bitti, o bitti, o bitti, o bitti.
Son şans. Bas.
Abi geldim buraya. Gayet iyi form, gayet iyi form.
Bas.
Hocam Ece'ye de bakın biraz. Göt indir de Ece.
Bas.
Bozuyor karşı taraf.
Ece sen de kaldır biraz.
Hadi oğlum.
Hocam çok kötü. Bu tekrar çok kötü.
Bu değil, bu değil. Karşı.
Bir daha yap.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi abi.
Gayet iyi. Bırakma, bırakma, bırakma.
Bas.
Haydi. Ben o tarafa bakıyorum. Bırakma. Bırakma.
Bas.
Oğlum rezil etme bizi hadi lan.
Bas.
Bas abi, devam.
Bas. Benim komutumla inmen gerek. Bas.
Baştan
Bas.
Bas abi, bas.
Yine abi dinlenme.
Bas.
Tuna iyi bak. Bas. Bitti. Bas.
Devam abi, devam.
Az kaldı abi, bas. Bas.
Abi çok kötüydü. Bir daha yap hemen.
Hadi abi.
Evet, bas abi.
Bas.
Bas.
Bitti, bas.
Bekleme, bekleme.
Hadi abi.
Bekleme. Bas.
Hadi abi.
Bas.
Hocam buraya bakın.
Bas.
Hadi.
Bas.
Abi bas. Hadi sen de bu. Gücünü göster.
Bas.
Helal be.
Bas. Basarsın abi.
Yaparsın.
Devam abi.
Helalsin abi.
Abi çok kötü formdu. Bir daha yap.
Bas.
Bas.
Az kaldı abi, bas. Bas. Bas.
Abi.
Bas.
Hadi abi, hadi. Bas.
Tişörtün hakkını
Hadi kanka bas.
Tişörtün hakkını ver.
Bas. Alın teri bu, alın teri.
Hızlanacağım eğer komutuma uyamazsan.
Devam, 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 devam.
Durma, durma, durma.
Bir alkış, bir alkış. Bas oğlum. Haydi. Bas. Bas.
Hızlanacağım. Ayak uyduramayan elenecek.
Tamam. Helal abi.
İkinci olmaya layık değilsin kızım.
O zaman bir alkış daha.